Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Soru cevap kısmına geçebiliriz.
İyi akşamlar. Öncelikle e, Giresunspor'un elli altıncı kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Takıma da başarılar diliyorum. Bugün de dirençli, koşan, sonuna kadar oyunu bırakmayan bir Giresunspor vardı. Biz iyi başlamıştık ama daha sonra onların dirençli, agresif ve hızlı çıkışlarına karşı bir ara bocaladık. E, gol de yedik. Bir oyuncu da kaybetmiş olduk, yani Cenk'le sakatlık geçirdi ama dağılmadık. Oyunun, e, maçın önemini biliyorduk. Bütün oyuncular bu konuda hazırdı. Daha sonra da goller geldi. üç bir kazandık. Bütün oyuncuları tebrik ediyorum. Top kayıplarımız vardı biraz. Bazen uzun gereksiz toplar attık. Bazen top kaybıyla rakibe şans verdik. Ama iyi işler de yaptık. Hatalarıyla, sevaplarıyla hak ettiğimiz bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Rakibi de e, dirençlerinden dolayı tebrik ediyorum. E, maç seyirci açısından e, gitgelli olduğu için e, izlenecek bir maçtı. Taraftar çok güzel destek oldu. Yanımızdaydı. Geçen maçın etkisi de vardı bu maçta. Yani olumlu açısından e, pozitif bir sinerji vardı. E, sonuç olarak maç bittiğinde e, Amir'i kaybettik cezalı oyuncu olarak. E, Cenk'in sakatlığı var. Yarın M R çekecekler. Bakacağız, durumu değerlendireceğiz. Yarın da Tayyip ameliyat olacak. Durumumuz bu.
Fatih Bey, sizinle başlayalım.
T R T Spor Sabah Gazetesi Fatih Doğan. Tebrikler hocam. E, taraftar inanılmaz mutlu ayrıldı. E, neşeliydiler, inançlıydılar. Ve takım e, maç fazlasıyla da olsa ikinci sıraya yükseldi. Şenol Güneş'in takımı oyun olarak çok şey vaat ettiğini görüyoruz ama sonuç olarak e, Beşiktaş taraftarlarını neler bekliyor hocam? Bu yol nereye çıkacak?
Ya zaten geldiğimizde ben hep korkum oydu. Onlara layık bir takım olmak, onlara layık bir hizmette bulunmak bizim için önemliydi. Çünkü güzel futbolu, heyecanlı, coşkulu futbolu, rakibe karşı üstün olan bir oyunu istiyordular. Ee, bu konuda aşama var bizde ama yeterli değil. Daha iyi olmalıyız. Rakip, rakibi daha az atağa çıkarmalıyız. Daha çok gol pozisyonu üretip goller atmalıyız. Ama bundan bile mutlu oluyorsalar daha iyi olabilecek takımımız bu oyuncularla, ama yer, yeri gelirse e, yeni oyuncularla da olabilir uzun vadede. Ama şu andaki takım e, başlangıça göre bir takım oluşturmaya çalışıyoruz. Gireni çıkanı fark etmez. O konuda oyuncular da yavaş yavaş buna alıştı. Seyirci mutlu oluyorsa, seyircinin e, Olumlu tezahüratı ve sinerjisi sahaya yansıyorsa oyuncunun da görevi, ben de dahil hepimizin görevi onları mutlu edebilmektir. Mutlu olduysalar ben hem e, desteklerine teşekkür ediyorum hem de ben de onlarla gurur duyuyorum. Çünkü güzel olan bu. Yani takımın taraftarlığıyla bütünleşerek maçtan başından itibaren sonuna kadar aynı duygularla savaşmak ve bittiği zaman da mutlu olmak bu işin en güzelini. Bugün de öyle olduğunu düşünüyorum. Tabii eksiklerimizi onları söyledim. Yine olacaktır. Futbol hatalar oyunudur. Ama e, güzel olan taraf bu olumsuzluklara rağmen bu maçtan da üç puanla çıktık. Giresunspor'u da e, ben bu konuda e, tebrik ediyorum. Çünkü çok hırslıydılar, çok çalışkandılar. Bir maç öncesine göre çok farklı bir takım gördüm burada. Onlara da başarılar diliyorum.
Stratejiniz, yolunuzu sormak istiyorum.
Nasıl?
Stratejinizi, yolunuzu.
<laughs> Yol uzun. Daha çok yolumuz var. E, yolun başındayız. Çünkü takım oluşturmaya çalışıyoruz. Bu arada sakatlarımız da oldu ama yaptığımız şey şu: bir oyun felsefesini oturtmak ve belli ilkeler, prensipler içerisinde oyuncularımın adaptasyonunu, çünkü bunu anlatımla, karşılıklı diyalogla olacak bir şey. Yoksa ben böyle isterim tek demekle de olmuyor. Alttan almak da doğru olmuyor. Şu anda e, bu sene ben hiç sıralamaya bakmadım. Hep söyledim size, paylaşıyorum. Sıralamaya bakmadan sadece oyuna odaklı ve her maçı kazanmaya ama aynı kazanırken de oyun oynamaya, oyunumuzu geliştirmeye e, düşünüyordum ve bunu bu konuda mesafe aldığımızı düşünüyorum. İşte orta sahada bazen e, fazlalık veya eksiklik olan dönemler oldu. Bir ara eksik hiç kimse yoktu. Bir ara fazlalaştı. Stoper'de yine arayışlarımız oldu ama şöyle baktığımız zaman bu kadro eğer iyi oynarsa seneye, yani onu söylemek belki erken ama iki üç üç oyuncudan daha bir iyi kadro yapılabilir. Ama çok iyi üç oyuncuyla öyle görünüyor ama şu andaki eldekiler de iyi. Ha, bunlar iyi oldukça işler değişebilir ama bunların da transferi, işte kalması, gitmesi. Onun için uzun vadeli işleri şu anda gündeme getirmek istemiyorum ama e, az evvel yayıncı kuruluşta da söyledim. E, takıma katkı yapan, takımı büyüten her oyuncu burada kal- kalmalı, kalacaktır. Ben de dahil. Burada takıma hizmet için buradayız. E, ama bunu yapamayan, eksik kalan zaten gidecektir. Onlar için değil. Yani burada takımla oynamasına gerek yok dediğiniz oyuncunun gidip başka takımda oynaması hem onun için hem bizim için iyidir. Ama oynayanların da önünü açacağız.
Murat Tamer.
Murat Tamer, Türkiye Gazetesi. Hocam bugün Redmond on numara bölgesinde başladığı maça, santrafor arkasında ve Cenk Tosun'un sakatlığı sonrasında sol kanada geçti. Bu sakatlık e, vesile oldu diyebiliriz. Beşiktaş daha iyi oynamaya başladı bu sistemle. E, on numaralı sistemle sistemden neden randıman alamadığınızı düşünüyorsunuz? Ve bundan sonra bu sistemle oynamayı düşünüyor musunuz?
Yani sizin tabii bakışlarınız farklı olabilir. Katılıp katılmamak ayrı konu. O da bir yorumdur ama Redmond sağda da solda da oynuyor. Ortada da oynuyor. Ee, Santrfor'da oynar ama e, ideal bir pivot santrfor tipi değil de hareketli, arkaya sızan bir oyuncu olarak. İyi olduğu zaman her tarafta oynar. E, Cenk solda oynarken, yani biz Cenk, e, Abubakar, e, Redmond, e, bugün için Ghezzal da dahil dört tane hücumcu oynatırken hepsinin farklı özellikleri var. Biri dribling, şut özelliği var, aralara koşan oyuncu, öteki topu iyi kullanıp ara pası atan, iyi orta atan, diğeri santrafor ara boşluğa koşan, diğer santrafor içeri koşup e, ikinci santrafor oynayan. Bunların hepsinin bir tamamlaması e, düşüncesi vardı. Bu da kötü değildi. Yani bu başlangıçta biz de pozisyon bulduk. Atsak belki oyun değişecekti. Yani böyle ilk bölümde olmadı. Daha sonra attık. Cenk çıktı, aldık. Veya geçen maçta Veli çıktı, o halde iyi oldu demek. Yani sonuca göre konuşmak olur ama doğrudur. O bölümde de aksamalar oldu. Daha sonra da aksamalar oldu. Yani bütün bunlara rağmen mesela son bölümde daha fazla çıkmalıydık. Mesela orta sahada Necip, Alex, Gedson hep bunlar sonradan girdiler. Daha dinamik olmalıydılar. Daha mesela daha çok top tutmalıydık ve öne taşımamız gerekiyordu. Ama geriye çekilip, geriye çekilip skor olarak korumaya, rakibe de pozisyon vermeden maçı bitirmeye çalıştılar. Eleştiriler tarafı olabilir ama ben sistem değişikliği, oyuncu değişikliği yerine göre yapılır. Onlar sizin de göreviniz zaten. Siz de o eleştiriyi yapıyorsunuz.
Hanımefendi, siz de devam edelim.
Hocam, Ayşegül Bedir Akosman, Önce Vatan. E, Redmond Süper Lig'de oynadığı son üç maçta da gol atmayı başardı. Ve son iki maçtır, özellikle son iki maçtır yükselen bir performansı var. Ve e, son iki maçtır e, şampiyon olduğunuz sezona yaklaşan bir Şenol Güneş oyunu görüyoruz. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Ya oyun, ya oyun olarak daha mesafe alacak bir takımız.
Özellikle orta sahada.
Oyuncularımız da performans olarak yukarı çıkacaktır. Redmond üzerinden dersem kendisini tebrik ediyorum. Bütün oyuncuları tebrik ediyorum. Yükselen bir değer olmak, takıma katkı yapmak zaten oyuna e, başlamak demektir. Onu herkes için geçerlidir. Abubakar da şimdi yükseliyor, daha iyiye gidiyor. Öyle görünüyor şu anda geldiğine göre. E, Cenk de olumlu bize katkı iş yapıyor. Şimdi Ghezzal tam değil ama o da yavaş yavaş yukarıya, bugün yetmiş dakika oynattık onu. Daha önce daha kısa süre. E, temposunu, ritmini, maç performansını yakaladığı zaman daha iyi olacağını düşünüyoruz. O zaman hücumda dört tane hücumcu ama belki yerine göre değiştireceğiz bunları. E, aynı şekilde oyunun ilk bölümünde e, ben bugün Gedson'la başlamadım. Benim için siz de biliyorsunuz, bunu da kullandım. Önemli bir oyuncu. Kendine de söylüyorum. Takım içinde çok önemli bir oyuncu. Ama bugün başlamamak onun çok eksik değerlerinin tam olgusu. Bugün öyle gerekiyor. Hatta ilk başlangıçta Alex'le başlamayı düşünüyordum. Daha sonra orta sahayı risk etmeyelim diye ikili orta saha koyduk. Eğer Alex'le başlasaydık bu sefer Alex'in başı yanmıştı. Takım rakip geldi diyeceklerdi. Ama yine de ikili orta saha önde Redmond, hücuma dönük belki gittik göründük ama rakip de bize fazlasıyla geldi.
Ee, daha sonra orta sahada değişiklik yaptık. Hem Gedson hem Alex girdi. Ya bu değişiklikler olacak. Ya bunları siz tabii tartışın ama ben onlara net bir cevap vermek istemiyorum. Çünkü oyun değişikliği, oyuncu değişikliği işin doğasında var. Oyuncu da buna alışmak için biraz zaman istiyor. Çünkü zaman zaman oyuncular kenarda kaldığı zaman bozuluyor veya devamlı oynayan yeterli görüyor. Bunlar doğru şeyler değil. Takım zaten on bir kişiyle olsaydı veya on beş kişiyle bu kadar oyuncu alınmazdı. Hep buna hazır olmak lazım. İşte bu dediklerimiz az evvel Fatih Bey'in de söylediğini, bunları tam oturttuğumuz zaman giren çıkan, bugün e, Gedson yoktu işte mesela Amir'e de üzüldüm ya sarı kart gördüğü için ama Amir de oynamayabilir, Gedson da, Salih de oynamayabilir. Yarın Alex gelir veya Tayfur gelir, bir başkası oynar, Muleka, kenarda kalan oyuncu arkadaşlarımız var. Mümkün olan hepsini oynatmaya çalışacağız. Bunlar sizin eleştiri hakkınızı saklı kalarak yapacaksınız. Biz de bunları oynatırken randıman almaya çalışacağız. İşte geçen maçta işte dediğiniz gibi Redmond bu yükselen değerse e, biz de memnun oluyoruz. Ama eksik kaldığı zaman eleştiriyorsunuz. E, aynı şekilde bugün ilk yarı mesela hiç vermeden belki söylemek doğru değil ama Onur beklediğimin altında ama çıkarmaya düşünürken ikinci yarı çok daha iyi oynadı. Yani oyuncu oyun içinde bile dalgalan. Mesela Rossi'ye kenarda yani oynayabilirdi, başlayabilirdi de onunla. Yani ama kenarda kalıp küsmek yok, çalışacak, rekabet olacak. O zaman takım kazanacak.